İyi misin Dilara?
Cihan.
Gel.
Cihan çok kötü bir şey oldu.
Biliyorum haberim var.
Haberin var mı?
Hı?
Kim söyledi, Ozan mı?
Bir şey değiştirir mi Dilara? Ha? Gerçeği değiştiriyor mu? Ufacık bir çocuk öldü.
Korkunç bir şey bu. Bunun bir telafisi de yok. Küçücük bir çocuk ölmüş. Sana da bir şey olabilirdi ama ben ne düşüneceğimi bile bilmiyorum.
Tamam da niye geldin Dilara buraya? Ne söylemeye geldin? Söyle. Ne?
Cihan yapma ne olur. Ben sadece senden...
Ne özür mü diyeceksin Dilara? Ufacık bir çocuk öldü. Bu herif beni öldürmeye çalıştı. Bu herif katil. Bu herif pislik bir herif. Sen bunların neler yaptığını bilmiyor musun daha önce? Ne çabuk unuttun.
Cihan bak, Harun bunlarla hiçbir ilgisi yok. Anladın mı? Harun yapmadı. Maide yaptı. Halası yaptı. Kendi kulaklarımla duydum. Ben yaptım dedi.
Sen de inandın.
İnandım. Niye inanmayayım? Niçin durup dururken ben yaptım desin şimdi?
Yahu bunlar şıracıyla bozacı, niye inanıyorsun? Dilara, kendine gel.
Dilara. Seni almaya geldim. Hadi gidelim canım.
Harun.
Hadi.
Sen ne yüzle buraya geliyorsun?
Araya girme. Karımla konuşuyorum.
Harun.
Hadi canım.
Bir dur Harun.
Beni öldürmeye çalışırken ufacık bir çocuk öldürdün Harun. Sen nasıl bir insansın? Hiç mi vicdansızlık yok senin?
Bak başına gelenlerin benimle bir ilgisi yok. Tamam.
Seninle bilgisi yok. Ölen çocuğun babasına parayı senin adamın götürmüş. Çağatay. Çağatay senin adamın değil mi?
Ya yeter, benimle ilgisi yok diyorum. Ne düşünmek istiyorsan onu düşün ayrıca umurumda değil. Benim umurumda olan tek şey karım.
Dilara, bu herifle hayatın tehlikede. O eve gitme.
Cihan lütfen.
Sen kim oluyorsun da benim karımla arama girmeye kalkıyorsun? Ona ne yapacağını söylemeye kalkıyorsun ha?
Harun.
Kimsin sen?
Harun, seninle uğraşacak halde değilim, defol.
Kimsin sen? Öldürürüm seni.
Harun lütfen.
Seni öldürürüm.
Harun.
Hadi.
Cihan ne olur.
Hadi.
Harun lütfen, lütfen.
Hadi. Var mı cesaretin? Hadi kendi ellerinle yap. Nedir peşime afiyet takıyorsun falan? Teknemi patlatıyorsun. Hadi buradayım.
Yapmayın.
Hadi Harun!
Cihan lütfen. Yeter. Ne yapıyorsunuz siz? Kendinize gelin.
Bu herifle hayatın tehlikede Dilara.
Kendinize gelin.
Seninle sonra hesaplaşacağım.
Dilara'ya dua et.
Benden büyük problemlerim var.
Dilara'ya dua et.